Merhaba, hiç karınca yuvasının içine girseniz ne görürdünüz diye düşündünüz mü? Soru garip gelebilir ama bu küçük dünya, sürprizler ve şaşırtıcı keşiflerle dolu bir kapıyı açıyor. Küçük boyutuna rağmen karınca, kaleler, geçitler ve depolar inşa eden usta bir mimardır ve hatta yer altında tam anlamıyla şehirler kurar. Bazı karınca türleri mantar yetiştirir, gübre getirir, hasat eder ve depolar. Diğer türler ise ahşabı kartona dönüştürerek yapılar inşa eder. Afrika karıncaları ise oldukça karmaşık ve akıllıca havalandırılmış yuvalar yapar. Bu dünyada kraliçeden prenseslere, askerlerden diğer karınca yuvalarına Tatar gibi saldıran savaşçı karıncalara kadar hayranlık uyandıran bir sosyal yaşam vardır. Ayrıca yaprak bitlerini sürü gibi güderek onların salgıladığı tatlı sıvılarla beslenen karıncalar da vardır. Karıncalar kimyasal öpücükler aracılığıyla özel bir dil kullanarak iletişim kurar, yiyecek depolama ve koşullara uyum sağlama gibi stratejik planlar yapar. En ilginci, her gece yeni bir yerde yaşayan göçebe bir karınca türü de bulunur. Bazı milimetrelerle sınırlı olan boyutuna rağmen karınca, yer altında tam anlamıyla şehirler inşa eden büyük bir mimardır. Bir karınca türü tarım yapar, mantar yetiştirir, çürüyen yapraklardan gübre sağlar, olgunlaştığında hasat eder ve depolar. Bir başka tür ise, ahşabı çiğneyip bir çeşit kartona dönüştürerek akıllıca tasarlanmış yapılar yapar. Bu kartondan yapıları, soğuk havayı içeri almak için alt pencereler ve sıcak havayı dışarı atmak için üst pencereler açarak havalandırır. Karınca toplumunda şaşırtıcı bir hiyerarşi görülür. Kraliçe, prensesler, subaylar ve her birinin kendine ait yerleri vardır. Ayrıca başka karınca yuvalarına Tatar istilacıları gibi saldıran savaşçı karıncalar vardır. Askerleri ve korumaları öldürür, yiyecek depolarına el koyar, yumurtaları alır, çatlayana kadar onları besler ve sonrasında bu küçük karıncaları köle olarak kendi yuvalarında kullanır. Bir başka karınca türü ise otlakçılık yapar. Yaprak bitlerini sürü gibi güder, onları sağarak tatlı sıvılarını alır ve bu sıvılarla beslenir. Karıncalar özel bir dille, tükürükle salgıladıkları kimyasal öpücüklerle iletişim kurar. Harfler yerine çeşitli tatlar vardır. Karıncalar planlı bir hayat yaşar. Yazın yiyecek toplar, kışın depolar ve soğuk şartlarda büyük bir karınca toplumunun gıda dengesini yönetir. Karınca dünyasındaki en ilginç şeylerden biri, sistemli bir toplumda yaşamayı reddeden, yalnız başına yaprak altlarında barınan ve yeni bir gün doğduğunda başka bir yere göç eden göçebe bir karınca türünün bulunmasıdır. Karınca dünyası gerçekten büyüleyici bir dünya.